Merhabalar, ilişkilerde hep duyduğumuz bir cümle var. Kaçan kovalanır. Sanki evrensel bir kuralmış gibi. Ama aslında çoğu zaman bu bir strateji değil, bilinç dışı bir senaryodur. Biri uzaklaşır, diğeri peşinden gider. Kaçan kişi aslında şunu hissetmez: Ben kaçıyorumu fark etmez bile. Onun iç dünyasında başka bir ses vardır. Çok yakınlaşırsa boğulurum, yine kontrolü kaybederim. Yakınlık ona sıcak değil, tehlikeli gelir. Çünkü bir zamanlar sevdiği birine yaklaşmak acı duymakla eşleşmiştir. Kovalayan ise takıntılı ya da fazla isteyen biri değildir. Onun derininde başka bir yara vardır. Biraz daha çabalarsam beni sevebilir. Onu kaybetmemeliyim. Sevilmek, mücadele etmekle karışmıştır. Ve sonra döngü başlar. Biri kaçar, diğeri kovalar. İkisi de aslında aynı şeyi isterler. Güvende hissetmeyi. Ama iki farklı yol seçerler. Peki gerçekte ne olur? Kaçan gerçekten özgürleşir mi? Ya da kovalayan gerçekten sevgiyi bulur mu? Çoğu zaman hayır. Çünkü mesele birbirlerinden değil, geçmişlerinden kaçıp geçmişlerini kovalamalarındadır. Aslında bu döngü sanıldığından çok daha insani, çok daha kırılgan bir yerden başlar ve çoğu zaman sadece duygularımızı fark edip paylaştığımızda kimse kaçmak ya da kovalamak zorunda hissetmez.